Bir şey diyeceğim. Savaş'tan sen bugün benim yanımda ayrıldıktan sonra bir daha ben seni görmedim. Sen nereye gittin?
Şey lan Celal abinin yanında olan Celal abi ya. Bak aklıma geldi şimdi, ben yanına gidecektim onu yine. Tut da ben gideyim Celal.
Tamam beraber gidelim biz.
Oğlum dayın lan yanındaki. Yalnız mı bırakacaksın dayını? Siz beraber şey ben giderim hadi.
Yok yok, Celal kapatmıştır bu saatte dükkanı.
Abi <laughs> abi evi var ya. <laughs> Evine giderim yani. Sen tut da hadi ben şuradan kestirmeden çakarım. Hadi. Hadi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sayın amirim şey mi yapsak? Savaş'a soralım. Savaş o akşam bizim yanımızdan ayrıldıktan sonra Celal abinin internet kafesine gidecekti. Savaş acaba sen bir şeyler gördün mü lan? Bir şey gördün mü oğlum?
Lan Savaş, sen niye her sıkıştığında ben o gün Celal abideydim diyorsun lan? Kendimi bu akşam Merve'lerde ders çalışacağız diyen bahanesindeki Merve gibi hissediyorum. Senin yüzünden lan. Niye lan? Niye?
Celal abi ya. Abi ne yapayım? Benim senden başka kimim var abi? Kim ne diyeyim?
Kes lan lagalugayı.
Bak komiserim, ben o akşam dükkandan dışarı çıkmadım. İsterseniz dükkanın kameralarına bakarsınız. Hem belki Savaş yaptı.
Yok.
O gece dükkana falan da gelmedi zaten.
Aa, amirim bence neticede mümkün. Sonuçta bu Savaş herkesin arkasından iş çeviren üçkağıtçının biri değil mi?
Yani amirim yani ona stratejik zekası yüksek desek diğer türlü biraz böyle itici oluyor yani.
Evet olabilir olabilir. Çünkü düşünsene en yakın arkadaşının yüzüne gülüp Kayhan'ın düğününde nikah şahitliği yapmış yavşak.
Ne?
Ne? <laughs> Sürpriz! <laughs> Sana söyleyecektik mi oğlum onu? Sürpriz o.
Yok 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 yok. Yine de bu yapmış olamaz. Niye biliyor musun? Çünkü Yağmur'da bunun da gözü var.
Ne?
Hangi Yağmur ya?
Göt Savaş.
Ayıp Uğur.
Amirim Uğur'un babasıyla Savaş bir plan yapmış olabilir.
Yahu ben ne diye planlar yapmış olayım? Adamın ortada olması en çok benim işime geliyor. Oğlumu o kızdan ancak böyle kurtarabilirim.
Doğru söylüyor. Kayhan'ı kaçırmış olması çok mantıksız.
Öyleyse Kayhan'ı babası kaçırdı.
Ben niye kaçırayım komiserim? Akıl vermek gibi olmasın ama belki de Nihat Bey kaçırmıştır.
Adil abi?
Yanlış anlamayın ama Kayhan'ın borcu için takılara el koyan sizsiniz. Bu yüzden az daha Huriye öldürüyordu beni.
Öldürecek miydi? Niye bize söylemedin?
O aile içi şiddet komiserim. Hem ben şikayetçi değilim.
Aslında Adil abi doğru söylüyor. Sen düğün günü gidip de Kayhan'ı dövmemiş miydin Nihat? He? Hem adam senin sinirine dokunuyordu, psikolojin bozuluyor diyordun.
Yahu siz bakmayın bunun laflarına. Kayhan'a en çok bu kızar ama hani ortadan kaybolursa paraya bir şeyler olur diye de en çok bu korur kollar.
Vallahi bu da doğru. Neticede Kayhan'a bir şey olursa bu adam kimden alacak paraları?
Belki de parayı tahsil etmek için kaçırmıştır.
Adil Efendi! Adil abi, sana bir soru soracağım. Karın o gece neredeydi? Eve de tüfekle gelmiş gece yarısı. Hem Kayhan Yağmur'la evlenmesin diye neler yapacağını herkes biliyor mu? Biliyor. Ne malum oğlunu gelininden kaçırmadı ya da başka kötü şeyler yapmadı, he?
Var mı bir cevabın Adil abi? Neredeydi karın o gece, he?
He? He? He?
He? He? He?
Ne yani? Kendi oğlumu mu kaçırdım ben şimdi?
Evet, bunu yapmak için pek çok geçerli sebebiniz var. Hem de çok şüpheli durumlarınız var. Yahu bu çocukları ayırmak için elimden gelen her şeyi yaparım dediniz bir keresinde.
Ah be teyzem, aşk adamı saygın yok senin. Değer miydi oğlunun mutluluğunu bozmaya?
Ha, hadi bakalım.
Güzel evlatçım, bak bana. Aşk nasıl bir şey biliyor musun? Aşk biber turşusuna benziyor. Tatlı tatlı yiyorsun ama çıkarırken yakıyor, yıkıyor, viran ediyor. Ben oğlumun bir çırpı bacaklı çiyan yüzünden genç yaşında basur memesine dönmesine göz yumamam.
Hem Kayhan Yağmur'a aşık değildi ki.
Allah Allah, sen nereden biliyorsun?
Ya tamam tamam bırakın şimdi bunları. Söyleyin bakayım bana siz o gece neredeydiniz? Eve de tüfekle gitmişsiniz zaten.
Oğlumu Murat'ın elinden kurtarmaya gittim. Evini basıyordu tüfekle. Ya yetişemeseydim bir şey yapacaktı benim yavruma bir şey yapacaktı. Allah koru yarabbim.
Anne, anne.
Oğlum bir bardak su falan bir şey ver şu kadına. Tövbe tövbe.
Ya sen benim Huriye teyzeme bir bak ya. O gün neler diyordu, şimdi sattı beni. Ama salaklık bende, salaklık bende. O herifi doğuran adam ne bekliyorsun ki? Bir de bana diyor ki gel sana kızlarımdan birini vereyim dedi. Hatta ikisini üst üste koyup...
Oha!
Ya sen ne pis bir adamsın ya.
Ya ikisini de üst üste koyup birlikte verecekti neredeyse diyecektim. Nefes atsınız be.
Evladım bak beni dinle. Kadın senden şikayetçi. Yahu ben yetişmeseydim oğlumu vuracaklardı neredeyse diyor. Hem Uğur da söyledi senin Kayhan'ı tüfekle kovaladığını ya.
Uğur?
Kardeşim bir şey diyeceğim ya.
Ne?
Sen buraya geçsene, ben oraya Yağmur'un yanına geçeyim.
Otur lan yerine otur. Aslına bakacak olursan Kayhan'ı kaçırmak için geçerli sebepleri var. Düşünsene adam bunun hayatını kaydırmış. Nerede görse üstüne saldırıyor, dümdüz küfür ediyor. İşte tam da bu yüzden bu gerizekalı yapmış olamaz. Şunun tipine bir baksana hele şuna bir bak yani. Hiç adam kaçırma planı yapabilecek birine benziyor mu? Şuna bir bak hele Allah aşkına.
Ay, yani biraz beni incitseniz de insan sarrafısınız yemin ediyorum komiserim. Yani adamı şıp diye gözünden anlıyorsunuz. Ya bazıları gibi sinsi, planlayıcı, adam satan cinsten olsaydım.
Ay ne münasebet ya.
Evet! Rahat bırak lan kızı.
Hiç kusura bakma kardeşim. Hiç kusura bakma, bu satışının intikamını almam lazımdı.
Onu sat o zaman, benden ne istiyorsun?
Beni sat o zaman, ondan ne istiyorsun?
Senin başına bir şey gelirse bu salak daha çok üzülür.
Arkadaş sen benim duygularımın üzerine kumpas mı kuruyorsun lan? Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. İstanbul'u ne hale getirdiniz lan?
Aa yeter ulan. Delirttiniz ama ha. Ne yapıyorsunuz lan? Karakol burası. Manyak mısınız? Nesiniz? Bankacı çık lan dışarı. Çık. Çık defol buradan. Çık dışarı.
Çık.
Yeter ya, kafa bu da ya.
Allah Allah ya.
Ya komiserim, Murat şimdi öyle söyledi ama ben Kayhan'a gerçekten bir şey yapmadım.
Onu biz de tahmin edebiliyoruz, merak etmeyin. Böyle arada sırada fevri hareketleriniz oluyor ama yine de sonuçta Kayhan'ın kaybolması en çok sizi mağdur eder.
Ya peki Kayhan'ı kim kaçırdı?
Vallahi işte orasını bilemiyoruz.
Ne demek efendim bilemiyoruz ha?
Soruşturmayı daha fazla ilerletemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Dosyayı kapattık gitti.
Kapattık demekle kapatılıyor mu? Benim yavrum ne olacak peki?
Ne olacak, ne olacak, ne olabilir ki? Çıkar bir yerden nasılsa ya ama.
Çıkar nasılsa bir yerden demekle oluyor mu ya? Kaç saattir tutuyorsunuz bizi burada? İşimizden gücümüzden olduk. Pardon diyorsunuz yani.
Allah Allah. Biz çok memnunuz sanki burada sizle uğraşmaktan.
Dosya kapandıysa Yağmur'a ne olacak komiserim?
Aman onu da Yağmur düşünsün canım.
Düşünürüm de Kayhan'a ne oldu peki?
Vallahi onu bilemiyoruz. Olayla ilgili herkesi tek tek soruşturduk. Hatta bazen sıkı ikililer ve böyle kalabalık üçlüler halinde de soruşturduk. Ama ne yazık ki hiçbir şey bulamadık. Adamlarımız olay yerini incelediler. Kamera kayıtlarına baktık. Fakat Kayhan'ın kaçırıldığına, öldürüldüğüne, ne bileyim yani böbreklerinin çalındığına, dağa kaldırıldığına, ıssızda çökertildiğine ya da insan pazarlarında köle olarak satıldığına dair hiçbir ipucu yakalayamadık.
Yani soruşturma bitti mi?
Evet, dediğim gibi buraya kadarmış. Artık evinize gidebilirsiniz.
Yağmur. Nerede? Yağmur. Allah Allah ya.
Uğur, biraz klişe olacak ama sen bu mektubu okuduğunda ben paralarla birlikte çok uzakta olacağım. Gerçi ben hiçbir zaman sana yakın olamadım. Hoş ne kadar uzağa gidersem gideyim sen beni kafandan uzaklaştıramayacaksın, onu da biliyorum. E ne yapayım? Bu da senin kaderin. Senin beni sevdiğin gibi sevemedim seni. Mahallenin saf delikanlısı. Umarım her şey istediğin gibi olur. Paraları getirdiğin için sağ ol. Seni kandırdığım için de affet beni. Üzgünüm derdim ama değilim. Kendine iyi bak.
Komiserim benim söyleyeceklerim var. Her şey babamın Yağmur'la evlenmesi için Kayhan'a para teklif ettiğini öğrenmemle başladı.
Önce Yağmur'a her şeyi anlatmayı düşündüm. Sonra vazgeçtim. Kendimce Yağmur'u kaçırma planları yaptım. O gece dayımların yanından ayrıldıktan sonra daha fazla dayanamadım ve Kayhan'ın evine gittim efendim. Bir an önce olanlara son vermek istiyordum. Dediğim gibi benim niyetim Yağmur'u kaçırmaktı. Kayhan paraları alıp kaçacak, abuşuru kafasına vurdu. O heyecanla korktum, ben de Kayhan'ı kaçırdım. Ertesi gün Yağmur'a her şeyi en küçük detayına kadar anlattım. Önce inanmadı yaptıklarıma. Sonra paraları gösterdim.
Demek Kayhan'la babam bütün bu planları yapmış. Sen de benim için bunları yaptın. Demek gerçekten o kadar çok seviyorsun beni Uğur.
Çok seviyorum.
Ben nasıl bir hata yaptım ya Uğur? Beni affedebilecek misin?
Ya affetmek ne demek Yağmur? Öyle şey olur mu ya? Her işte bir hayır vardır. Bak şimdi birbirimize daha sıkı kenetlendik. Artık hiç ayrılmayız. Ha. Al bu paralar sende dursun.
Ben bu paraları ikimiz için alıyorum o zaman. Ama şimdi hemen gidemeyiz, şüphelenirler bizden. Şu soruşturma bitsin, ortalık bir sakinleşsin, ondan sonra gideriz.
Sonra paraları aldı, gitti. Ben ayrılık bitti artık kavuşuruz zannediyordum. Ama beni kandırmış. İşte komiserim, böyle oldu her şey.
Kayhan nerede şimdi?
Kayhan bizim kömürlükte komiserim. Elleri bağlı bir sandalyede oturuyor. Ama suyunu yemeğini eksik etmedim günlerdir. Bana biraz kızgın sadece ya işte o kadar. İşte böyle kardeşim ama hata bende. Çünkü Yağmur benim iyiliğim için alıp kaçtı paraları. Ben fevri davranıp polise gitmesem Yağmur beni yanına aldıracaktı zaten. Ama ben büyük resmi göremedim. İşte o yüzden bugün buradayım. Şimdi ben nereden baksan 10-15 sene yatarım adam kaçırmaktan. Gerçi bu Kayhan'ı adam da sayarlarsa. <laughs> Evet. Evet. Neyse. Ben çıktığımda Yağmur'un beni kesin yanına aldırır. Bebeğim benim. Süt beyazım. Neyse kardeş. Sen neden düştün buralara?